Rüyada savaş görmek ne anlama gelir? Rüyada devletler arasında savaş yapılması, fitne ve fesat çıkmasına, salgın hastalıklara delalet eder. Bir memlekete asker gittiğini görmek, oraya çok yağmur yağacağına delalet eder. Rüyada savaşta olduklarını ve savaş meydanında rüzgar eserek toz kaldırdığını görmek, olumsuz olarak yorumlanır. İki bölük askerin birbiriyle savaşmaları üstün gelenin yenileceğine delalet eder. İki tarafın savaş sırasında birbirlerine karıştıklarını görmek, herkese hayır geleceğine delalet eder. Rüyada savaş için askerlerin toplanması, batılla uğraşanların yenilgiye uğrayacaklarına, askerin az olduğunu ve kendisinin de onların arasında olduğunu görmek, düşmana karşı zafer elde etmeye işaret eder. Rüyada savaş görmek ya da savaşta bulunmak, yakınlarınızda bazı sebeplerden dolayı aranızın açılmasına işaret eder. Rüyada savaşı kazanmak başarının haberidir. İnsanlarla bazı kavgalara tutuşmaya fakat sizin kazanmanıza delalet eder. Rüyada savaşta bulunmak yakınlarınızda bazı sebeplerden dolayı tartışmaların olmasına işaret eder. Rüyada savaş toplumsal önemli olaylara işaret eder. İnsanlarla bir takım tartışmalara ve başarıya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.